Değerli kardeşlerim, Mustafa Çabuk'la alakalı e, bu dördüncü videom kısa. Aslında kısa tutmaya çalışsam ne kadar olsa mevzu uzuyor ister istemez. Hissiyatımı e, ifade etmeye çalışıyorum. Bu e, bunu söylemekte maksadım şu. E, bu konunun başlangıcında altı ay süren bir e, dediğim gibi görüşmemiz oldu. Bu görüşme tabii az bir görüşme değil. Yani şimdi altı ay e, belli zamanlar içerisinde e, görüştük. E, bunun E, videolarda anlatmamın amacı şu: kendimi reklam ve e, afiş etmek değildir yani. Yani e, böyle bir e, şey var. E, bakın ben bir insana sahte demem kesinlikle. Sahte hoca, sah hoca denilen, Mehdi, sahte Mehdi. Kardeş, kelimenin anlamını bilmesen daha çok yanlış yerde kullanırsın. E, olay şu. Mehdi ne demek? Ben Allah'ın askeriyim desem yanlış mı kullandım? Sahte Allah'ın askeri mi diyeceksin sen bana şimdi? Yok. Ben Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetiyim desem sen sahte ümmet mi diyeceksin? Ben Müslümanım, müminim dediğim zaman sen sahte mümin, sen sahte Müslüman mı diyeceksin? Böyle bir şey hakkın yok. Yani mesela e, atıyorum İmam Hatip'in ortaokulunu bitiren çocuk da mesela ben hocayım dese, çocuğa sen hoca değilsin diyebilir misin? İmam Hatip bitiren bir çocuk mesela e, efendim mesela bir köye gitti. E, hocalık yaptı diyelim ki bir aylık Ramazan'da olsun veya da geçici olsun neyse veya ilahiyatı bitiren. Buna hep hoca deniliyor mu? Deniliyor. Bu sıfat demek ki umumi bir sıfat. Yani biri de ben hocayım demesinde bir sen sahtesin, sen e, sohta, hoca denilen bir şahıssın. Ya bunlar çok e, irite edici, yani iğneleyici bir kelime. Bu, bu hoş değil yani. Mehdi kelimesi hidayete sebep olan demektir. Bir insan ben de bir Mehdi'yim, Mehdi'nin e, vazifesini yapıyorum, Mehdi'yim dese e, sen e, sahte Mehdi'sin, artık bunun sahteliğini ifa, e, ispat etmek için bir sürü uğraş. Kardeş, buna gerek yok. Buna gerek yok. Gerçekten İslam'ı sen anlatırsan, gerçek İslam'ın kalplere ve sadırla yerleşirse, kimse ben doktorum, doktorum, doktorum demeye gerek duymadığı gibi, kimse ben Müslümanım, Müslümanım, Müslümanım dediğine gerek duymadığı gibi, kimse Mehdi, Mehdi diye çıkmaz. Çıkmaz kardeş. Ama ve lakin sen e, gerçekliği, e, gerçekliğin önünü açmazsan, sahteciliğin önüne engel olmazsan, ha o zaman birileri ismen işte Hilal bilmem e, İşte bayrakları, sancakları çıkar, Mehdi'yim der. Tamam mı? Sen de sahte Mehdi, sahte hoca, hoca denilen artık program yaparsın. Sana o da o vazife düşer. Gerek yok. Sen e, bunun altyapısını veya bunun e, ne bileyim e, şartlarını olgunlaştırır. Şartlarını eğer il, e, iyileştirirsen bu tür e, durumlara bu halkımız düşmez. Kimse aileleri mağdur kalmaz. Yani gerçek İslamiyet'te, gerçek İslami yaşantıda aileler mağdur mu edilecek? Öyle bir şey yok. Yani böyle bir alem yok. Mehdi efendim üç yüz on dokuz kişi toplayacak, bin kişiye toplanınca şu olacak, bu olacak. Kardeş, sen hizmetin ne iş, ne iş yapıyorsun sen? Sen ne hizmet, hizmet edersin yani? İslam'ı yaşıyorsan Mesih denmesine, Mehdi denmesine, hoca denmesine gerek yok insana zaten. Ama sen başka amaçlara, başka amaçlara aparatı hükmüne geçecek çalışmalar niyetin varsa o zaman birileri kullanır. Birlik ve beraberliği bozacak, birileri adına kullanılmak için hazır bir aparat haline gelirsin. O yüzden e, ben bu manadaki hissiyatımı inşallah başta da ifade etmeye çalıştığım gibi e, söylemeye çalıştım. E, bundan e, ilerisinde de fazla bir şey de söylemek gibi düşüncem de yok Allah'ın izniyle. E, benim şahsi fikrim bu arkadaşla e, dediğim gibi altı ay görüşmüş ve altı ay görüşen birisi olarak konuyu e, kendi kanalımda paylaşmak istedim. E, dediğim gibi kendimin de böyle bu, bu konuda bu e, mevzu üzerinden afiş etmek gibi, yaymak gibi, reklam yapmak gibi bir niyetim de yok. E, benim de şahsi olarak e, konunun e, içerisinde şeyleri bilen birisi olarak bunları söylemek inşallah vazifem olduğunu düşündüm. Yani bir başkalarının belki faydası olur. E, yani e, bir iki kelam konuşmak gerekirse bir, sahte Mehdi tarafından dolandırılıp e, e, şey yapılıp, ondan kandırılıp e, ondan sonra kendisinde Mehdi olarak ilan edilmesi hangi gerçek Mehdilerin e, böyle çıkış hikayesine benzeyen bir şey var mı? Yok. E, yani burada bir bu zeminde e, bir açık kapı var. Ben buradan kendimi e, bu, buradan bir vazifeden, durumdan vazife çıkarırım. Kendimi bir yere gelirim. Bir şey de yaparım. Yani vazife yapacaksan, hizmet yapacaksan çok şey var. İlla kendini halife ilan etmene, Mehdi ilan etmene gerek var mı? Yok. Çünkü e, yani bu hoca sıfatı almaya da gerek yok. Kimse ben hoca sıfatı aldığımda şunu yapacağım, bunu yaptım demiyor yani şimdi. Herkes bulunduğu yerde, bulunduğu şartlarda hizmet etmeye çalışır. Ve onun da Cenab-ı Hak o kişiyi o konuda dinleyecek insanlara Rabbim gönderir. O yüzden biz etrafımıza hoca kişiler toplayalım, şu kadar dinleyicimiz, takipçimiz olsun. Böyle bir e, gayretin içinde olmanın anlamı yok yani değerli kardeşlerim. Mevzuyu inşallah e, anlatabilmişimdir. E, eğer burada e, anlaşılmayan bir şey varsa e, mesaj yoluyla veya işte ben telefonumu da paylaşırım.
E, beş yüz otuz yedi dokuz yüz yirmi iki yetmiş üç elli sekizde e, hem şeylerimde, kanalımda hem de e, site, e, şeyde te, teknolojinin bütün şeylerinde paylaşıyorum. E, sormak isteyenler olsa sorabilir. E, cevaplamaya çalışırım inşallah. Kimse çoluğuna çocuğuna e, İslam anlatsınlar ya şey yapsınlar, bu e, mağdur e, şeyine de girmenin anlamı da yok. Mağduriyete e, soyunmanın anlamı yok. Çocuklarını siz dini imani meselelerden e, yetiştirmezseniz birileri sizi çocuklarınızı e, şey yapabilir, yetiştirir yani. Allah'a emanet olun.